At. Oğlum beni görecektin tenis kortunda. Millet hayatını vakfediyor. Ben 2 dakikada öğrendim. Nadal Federer, Boris Becker daha çok Becker. <laughs> Beklerim. Suratına kapatıyorum. 3, 2, 1.
Buyur. Bak Reşat'cığım. Kaç haftadır buradasın. Olmuyor be abi. Yani arkadaşımsın. Kırılmanı istemem. Kusura bakma ama işine son vermek zorundayım.
Sağlık olsun. Tam da bayram öncesi.
Ha, muhasebeye talimat verdim, tam maaş ödeyecekler.
Bayramda ne yapacaksın?
9 gün tatil var. Çocukları alıp bir güneye ineceğim. Ha, ortaklar bezdirdi beni. Bana kızmadın değil mi?
Yok canım.
Hadi birader, iyi bayramlar. Yengeyle delikanlıya benden selamlar.
Başla.
Reşat Bey, biz çıkıyoruz. Size iyi bayramlar.
Size de.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Hi, this is Washington. Are you looking for a good time? Your castration of all is the psychological one. For you, master.
Your naughty slave will do anything.
Pardon, isim neydi?
Dilara Su.
Dilara Su. Güzel, Dilara Su.
Suyu ben ekledim sonradan.
Güzel Su. <laughs> Valla şöyle söyleyeyim size. Sizin gibi güzel yüzlü hanımlara sektörde daima ihtiyaç var.
Ay çok sağ olun.
Ne demek efendim? Ne demek? <laughs> O sizin güzelliğiniz. <laughs> Beni dinlerseniz eğer 3 aya kalmaz star olursunuz.
Ay inşallah Tahir Bey. Allah söyletiyor diyeyim.
<laughs> Kur'an çarpsın. <laughs> Tabii canım. Biz kimleri kimleri meşhur etmedik ki. Bir bilseniz. <laughs> Size şöyle kartımı...
Benim zahmet oldu.
Evet. Orada cebim yazılı. 24 saat beni cepten arayabilirsiniz.
Yalnız kontürüm yokken hani ben sizi çaldırsam siz geri dönersiniz.
Ne demek? Ne demek? Ne demek? Ben size hemen geri dönerim. Ben size hemen geri dönerim.
Vallahi Tahir Bey çok sağ olun. Çok samimi bir insansınız. Şöyle bir şey söyleyeceğim ben. Yani benim içimde bir oyunculuk ateşi var ve gerçekten ya, oyunculuk için ne gerekiyorsa yapmaya hazırım.
Güzel. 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 Bu önemli çünkü ne kadar siz verirseniz o kadar verdiğinizde geri şey yapmazsınız yani. Verdiğinizde kalmazsınız. Evet, şöyle yapalım. Fotoğraflarınızı isterseniz bir.
Aa, hemen şimdi çekecek miyiz böyle birden?
Evet, deneyelim bir fotoğraflara bakalım nasıl. Şey yapalım, bir deneyelim.
Hayır ben heyecanlandım da biraz böyle makineyi görünce.
Yok canım, yok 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 yok. Heyecanlanacak bir şey yok. Güzel. Benim elim gayet hafiftir zaten. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Vücut ölçüleri çok güzel çünkü. Güzel. Hiç bozmayın. Çok güzel. Şöyle dudakları yalar gibi. Evet.
Evet. Ha.
Çok güzel, çok güzel, harika.
Ha.
Çok güzel, çok güzel.
Ha.
Evet, dil öyle kalsın. Evet, öne, öne böyle, öne. Öne. Evet. Yalnız dur. Ben şunu alayım da.
Ha.
Tamam.
Şu iyi mi?
Evet, dil.
Hayır, siz de insanı duyguya sokuyorsunuz.
Tamam. Söyle makine en pahalısından. <laughs> Ya.
Tahir Bey, kadınlar ofisi bastı.
Nasıl?
Evet. Hani şu paralarını ödemediğimiz konuk giden kadınlar var ya, onlar ofisi bastı.
Ha? Vallahi de.
Vallahi.
Kız dur tamam, yemin etme çarpılırsın. Şey, git bir şey uydur. De ki 5-10 dakika oyala. Şeye gitti. Nereye gitsin? Toplantıya gitti.
Toplantı tamam.
Hadi göreyim seni. Siz yapın şöyle.
Ay!
Yapın.
Ne oluyor?
Tamam.
Ay! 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 Ay Tahir Bey ne oluyor Allah aşkına? Ne oluyor yani Tahir Bey? Nereye geldik biz böyle?
Bir yere gelmedik. Daha tam gelmedik yani. Ben size gelirken haber vereceğim.
Ah!
Tahir nerede? Eğer burada bir saniye. Bir yere gitme haberin olsun kızım. Bak 155 bölümdür alacağım var.
Yok 1000 bölüm. Allah Allah. İşte işsiz insanlara yardım et. Sonunda olacağı bu. Nankör bunlar, nankör.
Hanımefendi bakın biz çok köklü bir milletiz. Pardon şirketiz. Ben orada şak şak yaparken iyi değil mi?
İşte bizim böyle biraz hareketli bir sektörümüz var. Her an adrenalin.
Yıkılıyor vallahi adrenalinden.
<laughs> Durun canım, daha bir şey görmediniz.
Bu görmediğim hal.
Evet evet, adrenalin yeni başlayacak.
Ay dur Tahir Bey.
Evet.
Hani böyle bir sahne olduğunu varsayınca çalışıyoruz, prova yapıyoruz. Yok, gıdıklanıyor musunuz yoksa?
Vallahi gıdıklanıyorum. Vallahi parçalarla. Bence sessiz yapın.
Sessiz yapalım.
Damat, nasıl gidiyor filmcilik işleri? Var mı yeni projeler?
Vallahi baba biz de yeni projeden ziyade tabii yapılan projelere biz dışarıdan oyuncu ve yardımcı eleman sağlıyoruz biliyorsunuz. Vallahi açık konuşayım, aslında adamı olan malı götürüyor. Ben de kafaya taktım, bir dizi patlatacağım. Reytinglerini yani tavan yapacak, o zaman yırtacağız işte.
Baba enişten filmci değil, casting şirketi sahibi. Yani programlara figürasyon falan veriyor.
Yok, haklı tabii aslında, doğru söylüyor. Çünkü bizim işimizin sadece bir bölümü bu. Tamamı değil tabii ki.
Ya enişte sizin yönetici aradı. Hala aidatları yatırmamışsın.
Oğlum çok ayıp. Yani söylenecek şey mi bu? Yine biz öderiz. Ne olacak? Kaç paralık şey?
Ablam bu sabah Paris'ten aradı.
Ah canım, ne yapıyorlarmış?
Ne yapacaklar? Her bayram bir yere gidiyorlar. Ben size üzülüyorum. Bu bayram da bir yere gidemediniz.
Tatlımız dedik, sağ olun anneciğim. Kalkalım artık. Bak, bayram ziyareti başka yerlerde var gideceğimiz. Gel kızım. Bize müsaade. Babacığım öpeyim. Görüşürüz.
Ya arıyorum arıyorum hep meşgul. Amma konuşuyorsunuz ya. Ha? Mete, girecek fatura göte.
Ne diyorsun Reşat'cığım? Zaten canım sıkkın.
Fatura diyorum. Fatura da fatura. Hayriye'yi hatırla. Amerika çok yazar girer kıçına. Nasıl yeni bestem?
Mete, bu ne kardeşim? 100 milyar fatura gelmiş. 9 gün 24 saat muamele hatlarıyla konuşulmuş. Kim yapar abi bunu? Şimdi bunu kim ödeyecek? Hem o kadar da dedik şehirler arasına kapat diye.
Allah Allah, nasıl olmuş ya?
Nasıl olmuşu var mı abi? Olmuş işte. Seni adam diye buraya oturttuk, ettiğin şu işe bak.
Tamam, suç benim. Olan olmuş. İstersen ortaklıktan ayrılayım. Hissem de sizin olsun.
Tamam abi, en doğrusu bu. Bilmiyorsan çeker gidersin. Kol gibi girdi kıçımıza ya.
Sen mi yaptın?
Neden?
Neden ulan?
İşte belki bu yüzden. Kovarsan kirpiyi, unut iyiliği.
Sen hastasın oğlum. Vallahi hastasın. Git tedavi ol.
Ben hastaydım, şimdi tedavi oldum. Oh çok rahatım. Sen hastalandın galiba ha?
Ben de işsiz kaldım sayende. Bir paket kına yollayayım, münasip bir yerine yak.
Kınayı da yakarım, seni de yakarım. Göt.
Manyak!